Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir program tanıtacağım. Programımızın ismi NVIDIA Broadcast. NVIDIA Broadcast nedir, ne değildir, nasıl kullanılır vesaire vesaire, bunların hepsini bugün size anlatacağım. Şimdi öncelikle NVIDIA Broadcast arkadaşlar arka plandaki seslerinizi yok eder. Hani mikrofonda bu özelliği var. Kulaklıkta ise karşıdan konuşan arkadaşınızın seslerini yok eder. Yani yok eder derken cızırtı sesi vesaire geliyorsa karşı tarafta onu en az seviyeye düşürüyor. Kamerada ise arka planınızı bulanıklaştırma gibi özellikleri var. Şimdi bunu nasıl yapacaksınız hepinizi, hepsini tek tek anlatacağım şimdi. Öncelikle işte buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben de indirili olduğu için bir daha indirmeyeceğim. Zaten kurma kısmı aşırı basit. Hani ileri ileri bitiyor bu kadar. Öncelikle şöyle geliyoruz. NVIDIA Broadcast size aynen böyle açılacak. Ondan sonra şuradan arkadaşlar buradan default device olacak sizde. Buradan gelip kendi mikrofonunuzu seçin. HyperX SoloCast benimki. Buradan seçtikten sonra arkadaşlar ver yani bu kadar. Şimdi gürültü engellemeyi açtıktan sonra sesim hani daha temiz veya arka plandaki seslerin hiçbiri gelmeyecek. Onu şöyle göstereceğim. Şimdi şuraya testimi açacağım. Şimdi buraya klavyeden normalde benim gelen sesi dinleteceğim size. Şu anda bu program gürültü engellemesi kapalı iken klavye sesim böyle ve masaya vur. Masaya vurma seslerim de böyle. Şimdi gürültü, e, gürültü engellemeyi açıyorum ve klavye sesimi duyamayacaksınız. Evet, şu anda klavyeyi sileceğim burayı komple ve şimdi bir daha klavye tuşlarına basıyorum. Ve konuşuyorum şu anda. Aa, evet. Konuşurken de klavye seslerini yine yok ediyor. Ee, o özelliği de çok ayrı bir güzel. Şimdi masaya vuracağım. Çok hafif, çok böyle kısık bir ses gelecek. Yani birisi e, sizi dinliyorsa anlayamaz yani masaya vurduğunuzu. Şöyle göstereyim. Şu an mesela vuruyorum. Şu kadarcık bir ses geliyor yani. Bu kadar. E, mikrofondaki özelliklerin hepsi bu kadar. Arka planda mesela ailenizden kişilerin sesleri geliyorsa bu program onları da kısabiliyor. Ve buradan yoğunluğunu da ayarlayabiliyorsunuz. Yani ne kadar e, mesela klavyenizin az bir sesini gelmek e, gelmesini istiyorsunuz. Şu, şu ayarlara getirebilirsiniz. Bunun haricinde Nvidia Broadcast'te mikrofon kısmında yani program bayağı işlevli mikrofon konusunda. Şimdi hoparlör kısmına geçiyoruz. Hoparlör kısmında buradan kendi yeni hoparlörünüzü seçiyorsunuz. Benimki şu anda kulaklığım bu. Normalde bunu seçmem gerekiyor. Ama şu anda ben istemiyorum. Zaten size bunu gösteremem şu an. Şimdi şöyle e, gürültü engellemeyi açtığınız karşıdan konuşan Discord'dan yani herhangi bir yerden, yani ayrıyetten de buradan da Nvidia Broadcast'ı seçtiğiniz zaman sesler size artık cızırtısız bir şekilde gelecek. Yani karşıda konuşan kişinin mikrofonu kötüyse bile size daha kaliteli bir şekilde gelecek. Arkadaki cızırtıları vesaire klavye sesleri gelmeyecek.
Burada da bu kadar. Şimdi kamera özelliğine geçelim. Kamerayı şu anda kamera, e, kullanmak istemediğim için şöyle göstereceğim. Yani özelliklerini göstereceğim. Şimdi arka planı bulanıklaştırma, e, arka plan değiştirme, arka plan kaldırma ve otomatik çerçeveleme. Yani arka plan bulanıklaştırma sadece sizin yüzünüze odaklıyor ve arkaya bulanıklaştırıyor. Arka plan değiştirme de ise istediğiniz bir fotoğrafı arkanıza koyuyor ve sizin yüzünüzün, yani nasıl diyeyim, şu arkada plandaki fotoğrafı yani ben kendi arkama koyabilirim. Yani arka planım olarak ayarlayabiliyorum. Onun haricinde buradan istediğiniz işte kaç F P S sizin, e, kullandığınız webcam'iniz, onu seçebiliyorsunuz. Buradan da aktif ettiğiniz anda arkadaşlar artık, e, şey gelmiş oluyor size. Özellik gelmiş oluyor. Görmüş olduğunuz gibi bulanıklaştırma vesaire. E, kamerada da anlatacaklarım bu kadardı. Hani genel olarak programda başka anlatabileceğim bir şey yok. Hani zaten, e, güzel bir program. E, işlevli bir program ve yani gerçekten bu kadar şeyi yapması garip yani arkadaşlar, bilmiyorum yani gerçekten yani masaya vurduğunuz sesini almıyor yani. Gay-, gay-, gerçekten garip bence. E, bu yüzden, e, Nvidia'yı <laughs> tebrik ediyorum diyeyim. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu sadece R T X olanlarda kullanılabiliyor. Onu da şöyle göstereyim. Sistem gereksinimlerinden. E, G P U görmüş olduğunuz gibi R T X iki bin altmış ve üstü. Yani R T X teknolojisi varsa sizde eğer yapabiliyorsunuz bunu. Bende de iki bin altmış olduğu için ben kullanabiliyorum. Eğer ki sizin, e, ekran kartınız iki bin altmış değilse veya R T X değilse bir sonraki videoda da onları anlatacağım. E, sesinizin başka programlarla da aynı şekilde yapmayı, yani R T X teknolojisine ihtiyaç duymadan yapmayı da anlatacağım. O yüzden takipte kalın diyorum. İyi günler.